Audio Jungle.
Knightlog'un 10. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, ben yine bu ezik çarımızı Uruk-hai'lerde birkaç saat öyle farm'a bıraktım. Zaten slotu boş bulmak çok zor ama bazen boş oluyor. O ara koyuyorsunuz. Başkaları geliyor. AF işte KS atıyorlar. Pek randımanla gitmiyor ama 4 M para kasmış. 4 tane buz kasmış. Busu çok güzel kasmış bu sefer. Daha önceden bu kadar buz almamıştık Uruk-hai'de. Gerçi yani 4 saat, 5 saat, 6 saat falan duruyor. Yani o bence çok az bile de. Neyse kaç tane bakalım. 6, 12, 18, 24, 3 daha 27 tane shell atmış. Hemen şuradan bir de MS'lere bakıyoruz. 12, 15, 17 tane de MS atmış. Şimdi ilk önce bu sefer MS'lere girelim. Daha önce ilk önce shell'leri kırmıştık. Bayağı bir şanssızlık. İlk önce bu sefer MS'lere girelim. Bakalım inşallah güzel bir drop alırız. Ondan sonra da shell'leri kıralım. Ben şöyle üstüme çekeyim. Böyle ilk sayfayı. Buradan da 1, 2. Şöyle bir sıra çektim. Önce bunları bir bitireyim. Ondan sonra drop atarsa gösteririm. Devam edelim. Şöyle ilk kutumuzu birlikte açalım ve baş aldık. Devam. Evet, ikinci kutudayız. Açtık ve yine baş aldık. Devam. Hız kesmiyoruz. Evet, kutuda büyük hissettik ama yine gelmedi. Devam. Evet, açtık, ne geldi? Mono Earring. Para edeceğini düşünmüyorum. Devam, en son kırdırırız. Yine de bakarız SC'den de. Evet, 5.'yi de açtık. Bundan da bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Evet, bakalım. Ah be. Bir rolü böyle kendime çekeceğim. Belki o zaman gelir. Evet, açtık ve yine baş geldi. Yani bir sırayı bitirdik. Şimdi bir sıra daha alırız. Onlara da geliriz. Şimdi bunları göstermemdeki sebep, bazı arkadaşlar diyor hani drop alıyorsun da göstermiyor musun acaba diye. Yani gördüğünüz gibi canlı canlı gösteriyorum. Daha ne göstereyim? Evet. Açtık baktık. Yine yok. Devam. Daha kaç tane? 2, 4, 6, 8, 9 tane daha var. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Evet. Açıyoruz kutumuzu ve ne geldi? Yine hiçbir şey gelmedi. Evet. Açalım kutuyu ve yine bir şey yok. Devam. Şöyle bir şey yapalım. Bundan sonrakinde rol gelirse geri kalanını çöpe atacağım. Gelmez de. Biz yine totemimizi yapalım. Evet, açıyoruz ve yine bir şey yok. Devam. Evet, sanki bundan bir şey atacakmış gibi dedim ama yemedi. Yapacak bir şey yok. Devam. Bakıyoruz ne attı? Mono ring. Arkadaş ne kadar çok mono atmaya başladı ya. Bu da monoydu, bu da monoydu. Neyse, devam. Bakıyoruz ve yine bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Açtık ve yine boş çıktı.
Devam. Son 2 tane kaldı zaten. Bakıyoruz ve ne gitti? Mano ring. Arkadaş bu ne ya? Mano günü mü anasını satayım? Habire mano atıyor. Neyse devam. Evet, son MS'mizin de kutusunu açıyoruz ve ondan da hiçbir şey alamıyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar 17 tane ne scarf'ımız, 17 tane de potumuz var. Zaten tek tek hepsini gösterdim size. 17 sefer girdik. 3 tane drop aldık. 3'ü de 5 para edeceğini zannetmiyorum ama şu belki Magic Power bonus ama daha fazla MP bonus veren takılar var old olarak. Bakacağım bunlara. Muhtemelen para etmiyordur. 3 tane mono attı. Yani en son birlikte kırdırırız shell'lerle birlikte. Neyse shell'leri kırdırmaya geçelim. Evet, çantamızı boşalttık. Bir tur shell üstümüze aldık. Sıradan hızlı hızlı başlıyoruz. Hemen tıkır tıkır. Bakalım deko gelecek mi? Şans bize de güler mi be? Valla daha önce de söylediğim gibi bunlarda çok totem yapan var ama ben pek geçerli olduğunu düşünmüyorum. Daha doğrusu benim bunda bir totemim yok. Olsa kesin yapardım da. Evet, hızlıdan kırdık ve hiçbir şey alamadık. Bunları hemen çöpe atalım. Başka çöpe atacak bir şey var mı? Yok. Şunu da koyalım. Hemen çekelim. Çok da fazla yer doldurmayayım, ondan sonra bir daha uğraşıyoruz. Evet lan bir tane at ya. Veyahut da iki tane at, ne bileyim at yani. Gelmeyeceksin ha. Anladım. Oy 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 oy. Hemen açalım şurayı. Siz de gelin bakayım. Tek şele deko alanlara vallahi imreniyorum ya. Vurdu, gol olmadı. Bakayım başka şelimiz kalmadı. Kalmadı. Yani sağlık olsun. Yapacak bir şey yok her zamanki gibi. Ya olmayınca olmuyor abi. Biz de şanssızlıklar adamı olduk iyice yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. Devam. Evet dostlar. Şimdi o mano ringleri üstümüze alalım. Neredeydi onlar? Bir saniye. Burada da değil. Bankaya mı koyduk biz onları? Muhtemelen bankaya koyduk. Ondan sonra dünkü şu dropları da alalım. Direkt bu pazara atalım.
Arkadaşların payını verelim. Şunları almıştık 2 günde MS'lerden. Şimdi onların tek tek şeylerine bakalım. Kaçtan alıyorlar, kaçtan satıyorlar. Hemen şuradan açalım. Ne var elimizde? Önce Manoring. Yani satan var mı bilmiyorum ama varmış. E-ring'ini satıyorlarmış. Bizde de var E-ring'i. Kaçtan? 3M'den satıyorlar seli. Bayı varsa direkt atarız. Varmış 1.850. Hemen ışınlanalım şu arkadaşın yanına. Bunları selde bekletmeye bizim vaktimiz yok. Koy babacım. Hayırlı olsun. Şimdi diğerine bakıyoruz. Ne var sırada? Mano Ring. Gerçi Mano Ring olsaydı çıkardı. Bunları kırdıracağız o zaman. Neymiş? White Silver Earring. Bakalım. Onları da 2.5'tan satıyorlar. Arayanı var mı? Yok. Ne varmış? Elf Belt. Hemen bakalım. Yazıyoruz. Şuradan buy diyoruz. En düşüğünü alalım. Aa, Old Elf Belt. Boyu da bayağı yüksekmiş yani. Seli ne kadar ki bunun? Low diyelim. Seli de 4693. Şurada bir tane arkadaş satıyordu. Çok daha uyguna. 487. Bu arkadaşa verelim. Hiç bekletmeye gerek yok. Kullanmayacağız nasılsa. Var üstümüzde. Bunu da verdik. Bunu alan var mıydı? Yoktu. Bunları kırdıracağız o zaman. Şimdi şunları bayağı atalım ama önce üstümüzdeki parayı sıfırlamamız lazım ki net bir rakam belli olsun arkadaşlara pay etmede. Hemen şu parayı da koyalım bankaya. Neymiş? 601 346 koyduk. Evet. Şimdi neymiş bu? Swordsman. Bakalım. Swordsman. Bayına bakıyoruz. Hike diyoruz. Move diyoruz. Geliyoruz. Bu arkadaşa Swordsman'ini bırakıyoruz. Açabilirsek. Oğlum tıklan lan. Niye tıklanmıyor buna? Evet, hazır buraya gelmişken şu üstümüzdeki old takıları da bir paramparçık edelim bakalım ne verecek. Başlıyoruz. Start diyoruz. Kutu verirse güzel olur da. <laughs> Ben ve kutu. Tabii ki de hayır. Millete bunda 3 tane şey verir. Old takı da bize 2 tane veriyor. Bir tane veriyor. Tamam.
Fazla söze gerek yok. Şanssızlık işte. Bir tane. Yazın beni listeye. Şanssız adam. Evet dostlar, JR'ye tıkladık. Bir dakikamız kaldı. O arada dedik hemen bir günlük mitril görevini yapalım. Onu da aldık üstümüze. Dün yapamamıştık çünkü. Farm yapacağız diye görevleri aradık. Ne zamandır Draki'ye de giremiyoruz. Bakalım JR'den sonra imkan bulursak Draki'ye de gireceğiz. Neyse bakalım, 2'de girdik JR'ye. Hani hep diyorduk ya 2'yi kötülüyorduk işte, kazanamıyoruz kazanamıyoruz. 1'de kazanamıyoruz bir haftadır zaten. Dedik 2'ye bir daha dönelim, belki bir şansımız yaver gider. Neyse devam. Evet dostlar, JR'ye girdik. Bir tane price'ımız var, o da DB çıktı. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz bu şekilde. Belki karşıda da eksik vardır. Kazanırız. Evet dostlar, gayet hızlı bir şekilde ilerledik. Mage'imiz olmamasına rağmen ama tam devaya koşacağımız sırada karşı taraf oyunu bitirdi. Bir tane Blue, iki tane de Black Gum aldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani uzun zamandır JR'yi kazanamıyoruz. Bu da bizim şanssızlığımız diyelim. Neyse devam. Evet dostlar, bir JR'ye demişim. Draki'ye girelim. Ne zamandır girmiyorduk. Ne zamandır dedim, 2 gündür Draki'lere giremiyoruz. Ondan sonra drop alamayınca ağlıyoruz. Yani bir girelim. Bakalım belki drop alırız. Yani almayız da. Yani öyle box max falan almayız da. Biz yine çağıralım. Evet dostlar, 3 Draki'mize de girdik ve 2 tane VB alabildik. 2 tane shell, bir tane de çitin almışız. Neyse. Yani hiç yoktan iyidir diyelim. İlk Draki'de zaten bir şey almadım. Hepsini şöyle söyleyeyim. Bunların hepsini son Draki'de aldım. O kadar söyleyeyim yani. Şans yani, yapacak bir şey yok. Bunları da şöyle koyalım. Yerleri çitinleri buraya koyarız. Kırdırız. Neyse. Bakalım bir farm slotu bulmaya çalışırım. Bulamazsak ezik çarı sokarız bir Uruk-hai, Lamia falan oralara bir yerlere koyarız. Ondan sonra ertesi gün tekrar devam ederiz. Ertesi günden hepinize merhaba dostlar. Bugün günlerden cumartesi, videonun ikinci günündeyiz. Şimdi ben dün gece, yani cumayı cumartesiye bağlayan gece saat 2'de bu slota geldim. Tam 17 saattir buradayız. Toplamda üstümüze hiç para yoktu. Göstermedim oraları ama artık bana güveniyorsunuzdur herhalde. 14 M para birikmiş ve şu şeyi de durdurayım. Bunun haricinde bir bu kadar daha VIP çantası olacak şekilde shell var bankada. Birazdan onları da üstümüze alırız. Onun haricinde şunu tekrar başlatalım. Belki bus mu satar. Onun haricinde iki Magic Pack'imiz de dolu. 24 tane burada var. 28, 29. 29 tane MS biriktirmişiz. Şimdi buradakilerden bazıları buradan düşmedi. Ben çünkü gece üstüm dolar bus gelsin diye üzerime birer tane aldım. Bir tane bus almıştım. Bir tane de birer tane de bunlardan aldım. Bunları almamıştım. Yani 4 tane bus gelmiş. Bir tane bes. Bir tane de buna gelmiş. 2 tane de ezik bus gelmiş.
Yani farm bu kadar. Şimdi 29 tane MS var. Önce MS'lere gireceğim. Bakalım yani videonun ilk dakikalarında gördüğünüz gibi her birini tek tek göstermeyeceğim bu sefer. O zaman çok uzar çünkü video. Toplu bir şekilde gireceğim. Bölüm bölüm bir şeyler attıkça gösteririm sizlere. Ne kadar? 17 saatte işte kaç tane geniye harcadıysak artık hesabını siz yapın. 16 desek 8. Hadi onu da şey yapalım. 9 tane de geni harcamışız diyelim. O da 17.5 M'den hesaplarsak o da herhalde 16 M'e falan denk geliyor. O civarda paraya denk geliyor. Yaklaşık bir tane burada var. Yani bundan 2 tane harcadı. Şurada da kaç tane var? 12 tane. 18 de orada. Yani 19 tane de şey harcamış. Yeni hamur harcamış. Bu da bitmek üzere. Bunu da harcamasın boş yere. Tamam. Geçelim şu MS'lere bir kırdıralım bakalım. Evet dostlar, MS'lerimizi bitirdik. Toplamda 29 adet MS'mizi bitirdik. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane drop atmış. VS atmış. Bu ne kadar bilmiyorum ama 2-3M falan herhalde. Bunun da fiyatını bilmiyorum. Yani çoğunun fiyatını bilmiyorum. Bakacağız şimdi. 1,5 saat kadar falan sürdü. Çünkü genelde şu altta gördüğünüz şu Laon Belisk denilen pembe bir taş var ya. O çıktı. Onu kesmesi biraz uzun sürüyor. Genelde de o çıkınca mecbur uzun sürdü. Şimdi biz bunları fiyatına bir bakalım. Satabileceklerimizi direkt buy pazara atalım gitsin. Artanları da kırdıracağız zaten beraber. Ondan sonra shell'lere de geçeceğiz. Evet dostlar, bu ilk üçünün buy pazarını bulamadım. Ama şu Secret Silver Earring olanın buy pazarı var. Hemen onu buraya atıyoruz abi. Hiç daha fazla hani sell pazar kurmaya, vakit ayırmaya gerek yok. At gitsin. Diğerlerine bakalım. Yine aynı şekilde Opal Earring'in de buy pazarı var. Bunu da zaten sell ile buy'ı arasında en düşük en yüksek hesapladığımız zaman 1M, 1M bile etmiyor yani. Yaklaşık bir 700-800K fark var. O yüzden bunu da buraya sallayacağız abi. Devam. Evet dostlar. 2-3 tane takıyı sattık. Geri kalan bunların hiçbirinin yani sell pazarı var ama çok değişik afaki fiyatlarda var. Yani bunları pazar kurup da bekletmenin bir anlamı yok. Bunları kırarız. Toplamda üstümüzde 23M para oldu. Şimdi shell'lere geçiyoruz. Evet dostlar, ben şimdi shell'leri saydım. Burasıyla bankadakilerle birlikte toplamda 74 tane shell'imiz var. Şimdi bunların hepsini kıracağız ama ben size tabii hepsini tek tek göstermeyeceğim. Çünkü çok fazla vakit almış olur. Ben kıralım. En sonunda deko alırsak inşallah gösteririz sonucu. Devam. Evet dostlar, bütün shell'leri kırdık ama ne yazık ki deko yine atmadı. Gördüğünüz gibi böyle değişik şeyler attı. Böyle birkaç tane ezik buz falan attı. Onları da satarız. En son bakarız yani bu bizim Uruk-hai farmı bize ne bırakmış bir hesaplarız.
Ama sanırım sadece masrafını kurtardı ve üstüne pek de bir şey bırakmadı gibime geliyor. Bir bakalım tekrardan. Bu arada hesaba kitaba geçmeden önce şu kalan old takıları da kıralım. Bunlardan da kutumu atacağı yok da. Kırıyoruz işte. Bir ihtimal. Hadi be oğlum. Yok, bir tane atıyor anasını. Hadi be oğlum. Çık. Demedi. 8 tane de spell birikti. Yani şöyle söyleyeyim dostlar, 26M o ezik busları falan da sattım. Ondan sonra 2M bunlar desek 4, 6, 8. 1M de bunu desek diğerinin küsuratıyla 9. Bunu, bu şeyleri saymayalım. He, şunlarla birleştirirsek de hadi diyelim 10 oldu. Yani üstüne 1M daha kattı. Ne yaptı sana? 36M. 16M zaten Genie masrafı var. Yaklaşık bir 6.5M'de şey var. Genie Hammer masrafı var. Ne yaptı? 16, 6 daha 22.5. Yani bunları da üstüne ekledik. İşte 10M 36 desen 22.5 desen 10, 12, 13M falan para kastı yani 17 saatte kalan. Yani kısacası AFK farmı öldürmüşler. Ben bunu kaba taslak hesapladım. Öyle ince hesap yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Kaba taslak bu. Onun haricinde de yani dediğim gibi AFK farmı tamamen bitirmişler. Bilgisayarınızın açık kalmasına değmez. Ama tabii bir de şöyle bir şey var. Yani biz 29 tane 30 tane falan MS girdik. Yani bu MS'lerden çok daha değerli itemler de atabilir. Ve hatta hiçbir şey de atmayabilir. Yani bu tamamen şans işi. Ve hatta biz o kadar shell kırdık mesela. Bir tane bile döke atmadı. Bunlardan mesela 4-5 tane döke atsa, ne bileyim MS'lere girdiğimizde bir tane rol atsa, örnek veriyorum. Yani bunu katlar mutlaka yani. Bunu belki 17 saatte 50 M kâra bile çıkarabilir. 60 M kâra bile çıkarabilir. Ama biz de şanssızız. Yani yapacak bir şey yok. Çok da üstüne gitmeye gerek yok. Şanssızlık varmış. Belki ileride şansımız açılır. Neyse, bir devam edelim bakalım. Evet dostlar, JR'e tıklayacağız. Oyunda bu arada acayip şekilde bir lag var. Yani lag'tan ziyade kopma sorunu var. Böyle oyun durduk yere donuyor. Yani Knight'ın Entity Game'in DC'sinde de bayağı bir muhabbet dönüyor. Bir sıkıntı var ama oyunda henüz net bir açıklama yok. Sadece sunucularla ilgili herhalde bir sorun var. Birkaç sefer yani oyundan attı. Umarım JR'de iyi bir parti gelip de bizi oyundan atmaz. Neyse bakalım, bir dakika falan kaldı. Şu JR'ye bir girelim. İnşallah bu sefer drop alırız. Çünkü uzun zamandır JR'den gerçekten drop alamıyoruz. Nasip diyelim be. Devam. Evet dostlar, JR'ye tıkladık ama şöyle bir konuya değineceğim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bizim başlayalı ne kadar olmuş? 22 gün olmuş. Yani ben ilk başladığımda server'a 83 karakteri aldığımda ilk JR'ye girdiğimde sanırım 2-3 gün sonra falan JR'ye girmeye başladım. Hadi diyelim 20 gün önce.
Hafta sonu özellikle 800'leri geçiyordu. Hafta içi de 700'leri geçiyordu. Hafta sonu 800'ü 900'ü buluyordu. Sadece bizim taraftaki tıklayan sayısı. Şu anda bunda ciddi bir düşüş var. Yani hafta içi bu 300'lere kadar falan düşüyor. Sanırım oyunda yani şu sıralar ciddi bir oyuncu kaybı var. Sebebini açıkçası ben bilmiyorum. Yani tahmin de yürütemiyorum. Ama son zamanlarda iyi bir oyuncu düşüşü olduğunu düşünüyorum. Yani bakalım. Yani sanki bu biraz daha düşecekmiş gibime geliyor. Yani Ramazan'la birlikte bu artabilir bir nebze. Ama bu seneki Ramazan'ın biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Çeşitli etmenlerden dolayı, farklı oyunların açılış tarihlerinden ötürü biraz daha oyuncu sayılarında düşüş yaşanacakmış gibime geliyor. Tabii hep birlikte bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım. Devam. Evet dostlar, JR'ye girdik. Her <laughs> zamanki gibi mage'imiz yok yine. Yani 2'de girmeyelim. 2'de sıkıntı oluyor diye 1'e geçiyoruz. 1'de de sıkıntı oluyor. Neyse şimdi peşin peşin konuşmayalım. Belki kazanırız JR'yi. Devam. Evet, oyundaki sorun sanırım henüz bitmedi. JR'de de sıkıntı olmaya başladı. Acayip derecede lag var. Bakalım. Yani oyundan atmazsa Black Gem'i alır çıkarız muhtemelen. Ama atacak gibime geliyor. Bayağı sıkıntı var şu an oyunda. Evet, ne yazık ki JR'deyken DC olduk. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Oyun donduğunda, DC olduğunda tekrardan oyuna giriş yaparken çar askıda kaldı hatası veriyor. Ondan sonra şifre yanlış hatası veriyor. Sonra şifreyi girdikten sonra OTP girmeden direkt server seçme ekranına geliyor. Bu da sanırım değişik bir açık olması lazım ama şu an oyunda bayağı büyük bir sıkıntı var. Bugün pek oynamamak lazım gibime geliyor. Yoksa büyük kayıp yaşayacağız. Evet dostlar, oyundaki sıkıntı devam etmekte. Henüz de çözülmüş değil. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. Beni buraya kadar izleyip dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.